Bir tane daha isteyeyim senden.
Sorun bizi tarihten, sorun bizi nelerden. Yeryüzünde en büyük ulustanız biz erler. Uğradıkça, saldıkça, vakit vakit ve yer yer. İnlemiştir bu gökler, titremiştir bu yerler. Bize demir bilekli, tunç yürekli Türk derler. Mızrağımız düşmanın ta bağrına dikildi. Bayrağımız en yüce kalelere çekildi. En dik başlı krallar önümüzde eğildi. Bize dağlardan akan, setler yıkan Türk derler. Bayrağım, atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı. Onun ateş kırmızısı ne gelincik ne de gülden. Türk'ün alın yazısıdır ona bu al rengi veren. Vazifemdir bayrağımı üstün tutmak her bayraktan. Can veririm, kan dökerim, vazgeçemem ben bu haktan.